Hazır mısın?
Hazırım hazırım gidebiliriz.
Ve bu eşyaları nereye götürüyorsun? Bırak onları.
E dönüyoruz ya.
Kim dedi?
E sen dedin. Dönmüyorsak nereye gidiyoruz?
Kasabaya gidiyoruz. Gelinlik bakmaya.
Beş milyon mu? Ya şirketin bütün borçlarını kapatırız. Üstüne sermayemiz bile kalır.
Evet.
Ama yirmi üçünde düğününüz var. Ne yapacağız? İptal mi edeceğiz?
Ya hayır, onu da düşündüm. Düğün akşam saat onda. E köydeki düğün ise gündüz. Buradaki düğünden çıkıp basıp gidiyoruz. İzmir'deki otele yetişiyoruz.
Harika. Da Esra Hanım bütün gün yanında değilsiniz diye size kızmaz mı?
Esra beni yanındayken de görmüyor ki zaten. Yok efendim, düğünden önce gelini görmek uğursuzluktur deyip duruyordu. E düğün salonuna el ele tutuşup girene kadar gelini göremeyecekmişim. Yani bu manyak takıntıları en sonunda bir işime yaradı.
Anladım. İyi olmuş.
E hadi bakalım köy gelini. Seç.